Sevgili dostlar, Kur'an-ı Kerim'den istifade edebilmenin ve faydalanmanın mümkün olabilmesi için bilinmesi gereken ikinci önemli husus, Kur'an'ın lafızlarından asıl kastedilenin manası olduğunu bilmektir. Bu çok mühimdir. Birincisi kadar da mühim olan bir noktadır sevgili kardeşler. Şimdi Kur'an nedir Kur'an-ı Kerim? Diyoruz ki Kur'an bir kılavuzdur. Kur'an bir rehberdir. Kur'an bir hidayet rehberidir. Kur'an bir zikirdir. Kur'an bir fikir kitabıdır. Kur'an bir dua kitabıdır. Kur'an bir ibadet kitabıdır vesaire vesaire. Bunu çoğaltabiliriz. Yani bizim dünyevi ve uhrevi mutluluğumuz için her türlü prensipleri içinde bulunduran Yüce Rabbimizin mukaddes bir kitabıdır Kur'an-ı Kerim. Ne yapıyor bu Kur'an? Bize yol gösteriyor. Bize kılavuzluk yapıyor. Bize istikametli yolları gösteriyor. İman ve ibadeti nasıl yapacağımızı hepsini bize ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Peki bunu Kur'an nasıl yapıyor? Arapça ibare ve lafızlarla yapıyor. Kelimelerle yapıyor. Cenab-ı Hakk'ın vahyi olarak böyle yapıyor. E peki biz bu lafızlardaki, kelimelerdeki manalara nüfuz etmezsek, Kur'an kelimelerinin, cümlelerinin, ayetlerinin manasını eğer anlamazsak, sevgili kardeşlerim, Kur'an'ın bu rehberliğinden, bu önderliğinden, bu kılavuzluğundan, bu zikir, fikir, ibadet kitabı olmasından, dua kitabı olmasından acaba nasıl istifade edeceğiz? Nasıl faydalanacağız? Faydalanamayız. Efendim şöyle bir soru gelebilir. Hocam biz Arapça mı biliyoruz ki Kur'an'ın kelimelerine nüfuz edelim, manalarına nüfuz edelim? Evet, bilmiyorsunuz. Bunu Cenab-ı Hak da biliyordu. Yani bütün insanların Arapça öğrenmesi elbette ki mümkün değil. Herkesin kendine göre bir dili var. Arapça, İngilizce, Fransızca, Farsça, efendim Almanca vesairece vesairece, Çince, Japonca. Dünya üzerinde yüzlerce dil var. Yüzden fazla dil var değerli kardeşlerim. E peki burada insan Arapça bilmiyor diye Kur'an'ın manalarını, lafızlarının anlamlarını öğrenmeyecek midir? Öğrenecektir. Çünkü Kur'an-ı Kerim aşağı yukarı en önemli bütün dillere çevrilmiştir. Ve bunların tefsirleri özellikle bizim güzel dilimiz olan Türkçe'de fazlasıyla mevcuttur. Genişletilmiş mealler fazlasıyla mevcuttur. Dolayısıyla ortalama olarak şöyle biraz açıklamalı bir meal okuyan bir insan Kur'an'ın kelimelerinin, lafızlarının manalarına nüfuz eder. Yüce Rabbimizin bize ne demek istediğini çok kolay bir şekilde anlar ve idrak eder. İşte Kur'an'ın bizim hayatımıza rehber olması, bize ışık tutması, bize kılavuzluk yapması, bize önder olması ancak onun lafızlarını okumakla beraber lafızların içerisinde gizlenen o inci tanesi gibi olan manalarını da almak ve onlardan hakkıyla istifade etmektir değerli kardeşlerim. Esas Kur'an'ın inzal buyurulmasının, indirilmesinin sebeplerinden biri budur. Şimdi bu konunun e, ayetin en sonunda söylenen Allah'ın aziz ve hakim olmasıyla da çok yakından bir irtibatı olduğunu tefsircilerimiz bize beyan ediyor. Şöyle beyan ediyor değerli kardeşlerim. Bunu sizlerle şu şekilde paylaşmak istiyorum.
Efendim, Cenab-ı Hak hakimdir. Hakim demek yani her şeyi hikmetle yapan Cenab-ı Hak demektir. Her yarattığı şeyde mutlaka faydalar gözetmiştir, menfaatler gözetmiştir ve hiçbir şeyi boşu boşuna yaratmamıştır. Hiçbir şeyi boşu boşuna yaratmayan bir insan acaba göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i efendim batıl olarak boşu boşuna göndermiş olabilir mi değerli kardeşlerim? Yani hiçbir mana ifade etmeyen lafızlardan ibaret bir kelam olarak göndermiş olabilir mi? Göndermez. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın hakim olması, her şeyi hikmetle yaratması Kur'an açısından düşünüldüğünde Kur'an'ın asıl maksadının indirilmesindeki asıl maksadın manaları olduğunu bize gösteriyor. Ve bizim bu Cenab-ı Hakk'ın ismiyle beraber buradan alacağımız ibret ve ders şudur. Eğer biz Kur'an'ın lafızlarını geçemiyorsak, manasına nüfuz edemiyorsak çeşitli tefsirler ve değişik genişletilmiş mealler vasıtasıyla Kur'an'ın o künhüne vakıf olamıyorsak, onun derinlerine inip oradaki cevherleri çıkarıp onlardan istifade edemiyorsak değerli kardeşlerim, o zaman Cenab-ı Hakk'ın Hakim isminin tecellisi, tecellisi olan Kur'an'ın hikmetle yaratılmasına zıt hareket ediyoruz demektir. Hani onun için e, Mehmet Akif merhumun demiş olduğu inmemiştir hele Kur'an ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için demiş olduğu manaya geliyoruz biz. Evet, Kur'an sadece mezarlıkta okunmak ve fal bakmak için indirilmemiştir. Hani tefeül yapıp acaba Kur'an şu sayfasında benimle ilgili ne buyuruyor, buna bir bakayım. Bir de ölülerimizin arkasından bunu okuyalım da işte sevaplarımız ona gitsin gibisinden bir maksatla inmemiş Kur'an-ı Kerim. Kur'an ölülerden çok, evet onlara da okuyacağız, sevaplar onlara gidecek ama özellikle hayatta olan insanlara rehberlik yapmak, kılavuzluk yapmak, önderlik yapmak, önlerinde projektör tutup ışık tutmak için hayatlarında indirilmiştir Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ı hikmetle ve Hakim isminin tecellisi olarak yaratması, Kur'an'ın bir anlamı olduğu gerçeğiyle bizi karşı karşıya getiriyor ve bizim de Kur'an'ın bu manasından istifade etmemizin gerekliliğini ortaya çıkarıyor. Ve değerli kardeşlerim, bunun da yani Kur'an-ı Kerim'in böyle Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismiyle hikmetli bir şekilde bir manası olan kitap olarak inzal buyurulmasının da Cenab-ı Hakk'ın her şeye gücü yeten, başkalarına muhtaç olmayan anlamlarına gelen aziz olmasıyla bir irtibatı olduğunu görüyoruz. Yani her şeye gücü yeten Allah, Kur'an'ı Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme göndermeye, üstelik hiçbir kimsenin taklit edemeyeceği bir mucizelik mührünü de vurmaya gücü yeten Allah'tır. Aziz olan Allah'tır. Hem hikmetle göndermiştir, hem de onu peygamberine bu şekildeki mucizeler ve hikmetlerle göndermeye gücü yeten aziz olan Allah'tır.
Değerli kardeşlerim, o Kur'an'ı indirmek için başka hiçbir şeye muhtaç değildir. Cebrail nedir? Sadece bir elçidir. Allah'la Resulü arasında Cenab-ı Hakk'ın efendim bilmiş olduğu birçok hikmetlerden dolayı Allah'la Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arasında bir elçilik görevi görüyor ve Cebrail Aleyhisselam diğer melekler gibi Allah'ın kendisine verdiği emirlerin dışında hiçbir şeyi yerine getirmiyor, yapmıyor. Allah ne emrederse onu yapıyor. Ve son olarak değerli kardeşlerim, Kur'an'ın tenzil ifadesiyle zikredilmesinin de bir mecaz olduğunu burada söylemek istiyorum. Yani hani ayet-i kerimede tenzilül kitabi, kitabın indirilmesi tabiri kullanılıyor. Şimdi kitabın indirilmesi derken değerli kardeşlerim, burada kastedilmek istenen şey Allah'ın kitabı indirdiği manasında değildir. Haşa, bu biraz daha dikkatli düşünecek olursak indirme tabiri Türkçemizde efendim ben bir şeyi bir yerden indirdim derken bir mekandan bir yere indirdim manasını aklımıza getirdiğinden dolayı haşa bu defa Cenab-ı Hakk'a bir mekan isnat etmek gibi bir mana akla gelebilir. Bu yüzden tefsirlerimiz demişlerdir ki buradaki tenzil bir mecazdır. Yani burada kastedilen şey Cenab-ı Hakk'ın haşa bir mekandan Kur'an'ı indirmiş olması değil, Cebrail vasıtasıyla Kur'an'ı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vahyetmesi ve indirmesi gerçeğidir. Bunu bu şekilde düşünmemiz lazım. Yani Cenab-ı Hak Kur'an'ı indirmiştir Peygamberimize derken de kastedilmiş, kastettiğimiz şey belli bir mekandan indirmiş değil, Cebrail vasıtasıyla mekandan münezzeh olan katından indirmiştir manasını düşünmemiz lazım değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak bize hakim ve aziz olan Allah tarafından, kendisi tarafından gönderilen Kur'an'dan azami derecede istifade etmeyi, faydalanmayı nasip ve müyesser etsin. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlar.